Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün bir Ekim iki bin on beş, yine piyasa gelişmeleriyle bu videoda karşınızda olacağım. Ben Soner Kaya. Eylül ayını, karışık bir Eylül ayını geride bıraktık. Bildiğiniz üzere F E D faiz arttıracak mı, arttırmayacak mı derken, e, Çin'deki gelişmeler, e, biliyorsunuz, e, bütün piyasaları yerinden oynattı. Büyük depremlere sebep oldu diyebiliriz. Borsalar ve emtialar çok, e, fiyat değişikliklerine uğradı. Kurlar keza çok büyük, e, hareketlilikler yaşadılar efendim. Peki, e, bir geri dönecek olursak neler oldu? E, özellikle gelişen ülkelerde büyüyememe sancısı ortaya çıktı üçüncü çeyrekte ve, e, gündeme büyük bir problem olarak oturdu. Fed'in faiz artırıp arttırmayacağına ilişkin endişeler de bunu te-, tetikledi tabii ki. E, dünya ekonomisinde son yedi yıldır, e, baş etmeye çalıştığı durgunluktan gelişmekte olan ülkeler de nasibini aldı. Merkez bankalarına havale edilen, e, dünya ekonomisi kurtarma görevi, e, uygulanan genişlemeci politikalar sürdürülebilir büyüme ve gerçek anlamda refah artışı yaratamadı maalesef. Dünya ekonomisi halen büyüme, büyüyememe sorunuyla mücadele ediyor efendim. E, peki bu ülkeler hangileri? Özellikle Çin'den başlamak gerekiyor. Önce dünya ekonomisi motoru olan Çin, ikinci çeyrekte doygunluk noktasına hızla ulaşan Şangay borsası büyümede öncü göstergelerin beklenenden kötü gelmesiyle düşmeye başladı. Kredi genişlemesi, gayrimenkul ve yatırım arz fazlasının kaygı verici, e, seviyelere ulaşmış olması borsadaki satış dalgasını hızlandırarak tüm dikkatlerin Çin üzerine yoğunlaşmasına yol açtı. Hükümetin aldığı sıra dışı ve radikal önlemlere rağmen Şangay borsasında satışlar devam etti ve halka açık şirketlerin piyasa değerindeki gerilemelerin üç trilyona ulaştığı görüldü. Diğer yandan Çin Merkez Bankası ihracatın gerilemesi ve düşen iç talep nedeniyle yüzde yedi nokta ikilik büyüme hedefini yakalayamama ihtimali üzerine piyasaları şaşkına çeviren bir adım attı ve Yuan'ı devalüe etti efendim. Yuan bu kararın ardından tam üç kez sert düşüşler yaşadı. Böylece dolar yuan paritesi altı nokta dört yüz bir seviyesine çıktı. Devalüasyon kararı sonrasında, e, Asya borsalarında satışlar hızlandı. Küresel düzeyde bir satış dalgasına dönüştü. Yeni bir kara pazartesi günüyle zirveye ulaşan satış dalgasıyla küresel borsalarda hisse senetleri beş trilyon dolara yakın değer kaybetti. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, A B D ziyareti sırasında Yuan'ı bir daha devalüe etmeyeceklerini taahhüt etmesiyle Çin endişesi biraz hafiflese de son gelen verilerle Çin ekonomisindeki soğumanın küresel ekonomi bakımından halen çok çok büyük bir risk olduğu gerçeği değişmiyor.
Ve Citigroup'a göre ki önemli e, görüşler iletirler, dünyanın Çin kaynaklı bir küresel resesyona girme riski halen yüzde elli beş seviyesinde. Peki Çin dışında kimlerde sıkıntı vardı? Rusya. Rusya üçüncü çeyreği sancılı geçiren bir başka gelişen ülke ekonomisi. Düşen petrol fiyatları ki çok etkili biliyorsunuz, Rusya en büyük petrol üreticisi konumundaydı. Ee, ve petrol ve gaz satışından elde edilen, edilen gelirlerden olan Rus ekonomisi e, tabii ki zor zamanlar yaşamaya başladı. Ukrayna krizi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa topluluğunun sert yaptırımlarına maruz kalan Rus ekonomisinden hızlı sermaye çıkışları rublede tarihi değer kayıplarına yol açmıştı, hatırlayacaksınız. Sermaye çıkışları ve rubledeki değer kayıplarını önlemek üzere faiz oranlarını yüzde on bire kadar çıkaran Rusya Merkez Bankası'nın çabaları pek işe yaramadı. Ukrayna krizi, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa topluluğu yaptırımları, petrol fiyatlarındaki doğal düşüşler ve <clears throat> yaptırımsal düşüşler, İran'ın petrol piyasasına girecek olması tekrar, Çin ve diğer Asya piyasalarında yaşanan daralma nedeniyle Rusya ekonomisinin bu yıl yüzde dört küçülmesi bekleniyor efendim. Bir diğer ülke Brezilya. Brezilya ekonomisi resesyonla mücadele eden başka gelişmekte olan ülkeydi ve doğal kaynak zengini olan Brezilya emtia fiyatlarındaki düşüş ve devletin sahip olduğu petrol şirketi Petrobras'ın yolsuzluk skandalından olumsuz etkilenmişti. Çin ekonomisinin yavaşlaması nedeniyle tasarruf açığı hızla artan Brezilya, sıkı mali disiplin uygulamak zorunda kaldı. Ülkeye doğrudan sermaye yatırımları iki bin on bir yılındaki zirvesine göre çok ciddi oranlarda düşüşler gösterdi. iki bin on birde elli milyar dolar doğrudan yatırım, e, çelen Brezilya, iki bin on dörtte sadece on sekiz milyar dolarda kaldı ve, e, çektiği para gördüğünüz üzere elli milyar dolardan on sekiz milyar dolara kadar düşmüş. Eylül'de hükümet ekonomisinin resmen resesyonda olduğunu açıkladı. Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's da ülkenin kredi notunun çöp seviyeye düşürdü. Hükümet on yedi milyar dolarlık bir kemer sıkma paketi açıkladı. Geçen yıl sadece yüzde sıfır nokta bir büyüyen Brezilya ekonomisinin bu yıl bir nokta kırk dokuz yüzde düşmesi, küçülmesi beklenmekte. Ve Hindistan. Dünyanın en fazla döviz rezervine sahip ülkeler arasında yer alan Hindistan ise küresel büyümenin yıldız ekonomisi olarak parlıyor. B R I C S ülkelerinden Çin ekonomisi yavaşlarken Brezilya yolsuzluk skandalıyla boğuşuyor ve düşen emtia fiyatlarının baskısını hissediyor. Rusya düşen petrol fiyatları yüzünden önemli bir gelir kaybına uğradı ve Batı'nın yaptırımları da, e, iyicene Rusya'yı sıkıştırdı. Hindistan'da ise büyüme Çin'in hızına ulaşarak hatta geçti. Ülkenin borsası yükseliyor, parasındaki düşüş hızı yavaşladı. Eylül iki bin on üçte görevi devralmasından bu yana Merkez Bankası Başkanı Rajan, Rupi'nin e, rekor düşük seviyelerden toparlanmasını ve Asya'nın en hızlı tüketici enflasyonun yavaşlamasını sağlayarak yatırımcıların güvenini kazandı. E, ülkemizdeki faiz indirim tartışmaları Hindistan'da da yaşanıyor. Hükümet ekonomik aktivitenin canlanması için faizin indirmesini istiyor. Rajan yönetimi bu baskılara direniyor ve çok da doğru yapıyor. Çünkü faizi düşürürse şu anda bütün bu çabalardan e, aldıkları sonuçlar gerisin geri gider efendim. Şimdi bakın, faiz çok sempatik bir kelime olmadığını biliyorum. Yeri gelmişken konuşalım. Faiz seven biri değilim, faizden yararlanan biri değilim, faizde parası olan biri değilim. Ben parayı işletmeyi severim. Ancak ülkelerin ekonomilerinde faizin başka bir e, çerçevesi var. Onu da anlamak lazım efendim. Faizi siz eğer yükseltirseniz yabancı sermaye gelir. Dolar, euro, sterlin ne varsa içeride bozdurur, Türk lirası olarak bankalara yatırır. Böylece ekonomiye bir para akışı sağlanır. Siz sağlam olmayan bir ekonomide faizi düşürerek hiçbir şey elde edemezsiniz efendim. Artı, eğer işin dini boyutuna bakacak olursak bunun sıfır nokta sıfır biri de faizdir. yüzde yüzü de faizdir. Ben bunun e, sayısal bir fark olduğunu da düşünmüyorum. Öncelikle ekonominin kalkınması için Türkiye para girişinin sağlanması lazım. İşte Hindistan'ın yaptığı görüyorsunuz. <clears throat> Önümüzde normal e, işlenmiş örnekler varken denenmişi denemenin ve <clears throat> özür dilerim, bu konuda zaman kaybetmenin veya ülkeye kaybettirmenin hiçbir geçerli sebebi olamaz. Tabii büyüklerimiz bizden daha iyi biliyordur. Ve Hindistan ekonomisindeki büyüme uzun süredir yavaş kalmıştı ama son aylarda ortalama yüzde yedilerde büyüyen Çin'i yakaladı. Uluslararası Para Fonu'na I M F'ye göre Hindistan iki bin on altı yılında en hızlı büyüyen, e, başlıca gelişen ekonomi olacak efendim. Bakın, birinci sıraya yükselmesi söz konusu. Bir sene içinde yapılan çalışmalara bakın. I M F Hindistan'ın bu yıl yüzde altı nokta üç, gelecekte ise yüzde altı nokta beş büyümesini bekliyor. Türkiye iki bin on beş dahil son dört yıldır ortalama yüzde üç büyüyen Türkiye ekonomisinde yılın üçüncü çeyreğinde de değişen bir şey olmadı. yedi Haziran seçimleri sonrasında bir koalisyon hükümetinin kurulamaması, ülkenin tekrar genel seçimlere gidecek olması, artan politik risk, Fed'in faiz artırıp artırmayacağı, terör olaylarıyla artan güvenlik endişeleri, jeopolitik riskler üçüncü çeyrekte de piyasalarda oynaklığa neden oldu. Türkiye beş yıllık, e, C D S'leri üç yüz yirmi dört ile iki bin on iki seviyelerine yükseldi. iki yıllık gösterge tahvil faizi yüzde on bir altmışların üzerine çıkarak iki bin dokuz Temmuz seviyelerini görürken dolar T L'de tarihi zirveler gördük. Merkez Bankası hükümet kanadından gelen faiz indirimi telkinlerine karşı Fed'in faiz arttırım kararını bekleme kararı almıştı ve politika çerçevesinde sadeleştirme yoluna gitti. Tüm bu olumsuz gelişmelere rağmen Türkiye ekonomisinin iki bin on beş yılında yüzde üç bir büyüme e, göstermesi bekleniyor. Görünen o ki iki bin on beş yılının son çeyreğinde Türkiye'de gelişmekte olan ülkelerin tamamında ekonomik performans iç gelişmelerin yanı sıra Fed'in faiz artırım kararına bağlı olacak. Evet, bunlar gelişen ülkelerdeki e, son aylarda sıkıntılardı efendim. E, görünen o ki bu saydığımız ülkeler içerisinde sadece Hindistan işi toparlamış vaziyette ve e, gerçekten de daha iyiye de götürecek gibi. E, peki biz kendimize dönelim tekrar. Neler oldu e, bizim piyasalarımızda, varlıklarda? Bu on dakikalık e, açıklama biraz uzun gelebilir size ama önemliydi. Çünkü konuları e, analiz etmenize yardımcı oluyor. Bir tür eğitim gibi görmenizde fayda var efendim. Çünkü dünya borsaları bu biraz evvel saydığım ülkelerin hareketlerinden etkilendi. Özellikle Çin'den etkilendi ve dolayısıyla bunu bilmenizde fayda var. Dün e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, A D P özel sektör istihdam verisi açıklandı. Bildiğiniz gibi sabahtan da bunu e, hatırlatmıştım size ve yüksek çıkabileceğini, hatta iki yüz bini de tahmin ettiğimi söylemiştim. Ve bu olacağı vakit e, dolardaki güçlenme, altındaki düşüş, euro ve sterlindeki gevşemeleri de size e, önceden aslında bir şekilde haber vermiş olmuştum. E, bundan yararlananlar oldu. Teşekkür mailleri aldım. E, hepsine ben de teşekkür ediyorum efendim. E, sizin takdirlerinizi kazanmak benim için gerçekten önemli. E, güveninizi kazanmak benim için çok çok önemli. E, özellikle benim e, piyasa e, analizlerimi e, takip edip ve bundan da para kazanıyorsanız ben de inanın e, çok mutlu uyuyabiliyorum gece yatağımda. Evet, veri yüz doksan bin olan beklentinin üzerinde iki yüz bin olarak açıklanırken Cuma günü gelecek veri öncesindeki dolardaki değerlenme hızlandı. Fed'in dikkatle izlediği tarım dışı istihdamda da fazla iyileşme görülmesi yüzde iki enflasyon hedefiyle birlikte en önemli iki kriter olarak karşımıza çıkar. Avrupa'da ise enflasyon rakamlarında düşüş görüldü. Böylece günün e, yine e, artanı dolar oldu. Dün geç saatlerde konuşan Fed Başkanı Yellen ise krizin ardından ekonominin iyi bir ivme yakaladığını ifade etti. Dikkat ediyor musunuz efendim? İyi bir ivme yakaladığını ifade ediyor. Ve bunu inanın bana e, aktif bir şeyler yaparak değil, sadece konuşarak başardılar. Dedikodularla başardılar. Yurt içinde ise Erdem Başçı'nın konuşması takip edildi. Cari açıktaki iyileşmenin önümüzdeki dönemde de sürmesini bekleyen Başçı, kredi kompozisyonunun iyileşme de e, iyileşme kat ettiğini ifade etti. Dış ticaret açığı ise önceki döneme göre yüzde otuz dokuz nokta sekiz azalarak sekiz milyar yüz on bir milyon dolardan dört milyar sekiz yüz seksen altı milyon dolara düştü ki bu çok iyi bir gelişme. Dolara karşı günü önde kapatan e, Türk lirası e, tahvil, e, bunun e, ekmeğini yemiş oldu. Tahvil faizi de yüzde on bir elli seviyesine geri çekildi. on bir yetmişe çıkmıştı.
Dolar Türk lirası yurt içindeki e, olumlu havadan dolayı e, olumlu etkilendi. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan özel sektör istihdam verisi doları arttırırken T L dolara karşı güçlendi efendim. E, bu tabii ki e, çok kişinin sorduğu soru. Nasıl oluyor hocam bu? Yani dünyada dolar düşerken bizde çıkıyor. Dünyada çıkarken bizde düşüyor. Çünkü Türk lirası e, Türkiye'deki dolar Türk lirası kurunda esas oyuncu efendim. Yani biz Türk lirasında doğru hamleleri yapabilirsek veya kendiliğinden dün olduğu gibi e, cari açıktaki düşüş gibi kendiliğinden oluşan gerçekleşen bir takım e, realiteler Türk lirasının yerini sağlamlaştırır. Bir de şunu unutmayın. E, Türk lirası çok aşırı değer kaybetti. Yani bunları bir düzeltme olarak da görmekte fayda var. Yani e, biliyorsunuz iki elli beşten üç sıfır yetmişlere kadar gelen bir kurdan bahsediyoruz. E, Türkiye bunu hak etmiyor. Türk lirası bunu hiç hak etmiyor. Bundaki düzeltmeler olacaktır. Ama tabii bu size yine bir güven vermesin. E, sakın ola ki dolarla borçlanayım demeyin efendim. Çünkü bunlar e, çok ufak işaretler. Çok yeterli olacağını zannetmiyorum ileriye dönük. Yani üç lirayı artık kemikleşmiş gibi görebiliriz uzunca bir süre eğer doğru adımları atmazlarsa. Peki neler oldu bunun dışında? Endeks e, satıcılı başlamıştı. İkinci seans gelen alımlarla kapanış yetmiş dört binin üzerinde yapıldı. Endekste yükselişin devamı için ne diyorduk efendim? yetmiş beş bin iki yüzün üzerinde kapanması şart. yetmiş beş bin iki yüz önemli bir seviye. Borsa severler için de bunu da anlatalım tekrar. Gram altın ise yüz sekiz nokta elli desteğinin altına çekildi. Dün hatırlıyorsanız yüz on dörtten yüz sekize çekilebileceği ilgili bir e, açıklama yapmıştım sabah analizinde. E, nitekim oldu. yüz sekiz elli desteğinin altına düşüşünü gördük gram altının. E, şimdiki seviye yüz beş efendim. yüz beşin de altına gidebileceğini düşünüyorum. Bugün yurt içinde imalat P M I verisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise I S M imalat P M I verisi açıklanacak. Kurda üç, e, üç sıfır iki bölgesi önemli. Bu seviyelerde yeni alışların geldiğini gözlemliyoruz. Paritede üç sıfır otuz iki seviyesinin geçilmesiyle üç sıfır kırk dört ve sırasıyla üç sıfır altmış görülebilir. Eğer üç seviyesinin, e, aşağı doğru kırılabileceğini görürsek ki zor görünüyor, e, seviye iki doksan sekiz olarak beklenmelidir. Euro dolarda paritede Avrupa'da enflasyonun düşmesiyle başlayan satış baskısı Amerika'dan gelen beklentilerin üzerinde gelen, e, A D P tarım dışı istihdam ile birlikte hızlandı. Akşam saatlerinde Fed Başkanı Yellen ise bankacılık konferansında para politikasına dair bir açıklamada bulunmadı. Doların ataklarını sıklaştırdığını gördük. E, bir on bir elli seviyelerine gerileyen parite bugün Almanya ve Euro bölgesi imalat P M I'den, e, sonra hareketlenebilir. Amerika'da ise üretim P M I, I S M, e, imalat P M I verileri gelecek biliyorsunuz biraz önce söylediğim gibi. Paritede bir on iki seviyesinin altındaki hareketler devam ederse bir on bir yirmi beş ve bir on seksen seviyelerini görebileceğiz. Eğer bir on iki seviyesinin üzerine çıkabilirse yine, e, sırasıyla bir on iki ve bir on iki seksen takip edilecektir. E, biliyorsunuz yarın tarım dışı istihdam var efendim. E, lütfen fonlamalarınızı yapın. Bakın her seferinde uyarıyorum. E, ve bazı arkadaşlar geç seyrettik, geç izledik, e, göremedik e, hocam, işte kaçırdık. Kaçırmayın arkadaşım. Dinlediğiniz bir şey. Açın telefonunuzu, açın Facebook'unuzu, tıklayın YouTube e, hazır programına. Piyasanızı, araba mı kullanıyorsunuz, işinize mi bakıyorsunuz, dikiş mi dikiyorsunuz, hiç fark etmez. Açın, dinleyin, bir adam orada konuşuyor. on beş dakikanızı ayırın, en azından, e, piyasayla ilgili bir fikriniz olmuş olur efendim. Peki, e, bunun dışında altında neler oldu? Dolar endeksindeki toparlamanın sürmesiyle birlikte altın, tabii ons altından bahsediyorum, tekrardan satış baskısı hakim oldu ki bunu öngörmüştük zaten. bin yüz kırktan başlayan, e, düşüşler, e, bin yüz yirmi seviyesine kadar geldi. bin yüz yirmi seviyesinde dün kırılarak bin yüz on seviyesine kadar gevşediğini gördük efendim. Şimdi hedef nedir? O önemli. E, bin yüz onun altındaki hedef tabii ki bin yüz beş olacak. bin yüz beşte aşağı doğru kırılırsa bin yüz seviyelerine kadar geri çekilme sürecektir. Bu önemli destek seviyelerine yakın seyreden altında yükseliş hareketinin, e, gerçekleşebilmesi tekrar hedefi bin yüz yirmi olarak, e, karşımıza çıkarabilir. Ancak bunun için de, e, yapılması gereken veya, e, açıklanacak verilerde görülmesi gereken değerler önemli. İstihdam verisinin düşmesi yarın mesela olabilirse, ki zannetmiyorum, e, bunun için geçerli bir sebep olacaktır. E, Sterlin dolar, e, dün İngiltere'de büyüme rakamları biliyorsunuz açıklandı. Yıllık bazda beklenen seviyede büyüyemedi İngiltere ekonomisi. Veri yüzde iki nokta dört olarak açıklanınca paritede, e, satıcılı seyir sürdü. bir elli seviyesine yakın seyrediyor parite. Geri çekilme hareketinde bir elli seksen, bir elli kırk seviyeleri takip edilecektir. Eğer paritede toparlanma yaşarsak ne olacak efendim? bir elli iki seviyesi hedeftir. bir elli iki seviyesinin çok zordur ama geçilmesi bir elli iki elli ve bir elli üç seviyelerini bize gösterebilir. Evet, e, hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. E, bir Ekim bugün, e, bütün ayın, e, hayırlı ve bol kazançlı, sağlıklı, mutlu geçmesini diliyorum öncelikle. Ve sizden özellikle rica ediyorum, e, bu tür veri, e, günlerinde, e, kendinizi, hesabınızı hazır tutmaya çalışın. E, tabii ki işleriniz önemlidir ama hangi iş size dakikalar içerisinde binlerce dolar kazandırabilir efendim? Yani bu işi de bir ek gelir kapısı olduğunu unutmayın, bir dükkan olduğunu unutmayın. E, lütfen bu işe gerekli ehemmiyeti göstermeye çalışın. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok uzun oldu, kusura bakmayın ama önemliydi efendim, aybaşı olduğu için. E, umarım faydalı olur. E, tekrar dinlediğiniz için teşekkürler.